Şimdi e, üzerinde konuşmaların bittiği Galatasaray Spor Kulübü bir Haziran iki bin yirmi beş otuz bir Mayıs iki bin yirmi altı dönemi bütçesini oya sunuyorum. Onaylayanlar, onaylamayanlar oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Gündemin altıncı maddesi oylama öncesi. Kulübümüzün mülkiyetinde bulunan İstanbul ili Bakırköy ilçesi Şenlikköy Mahallesi iki yüz doksan iki ada iki yüz kırk üç parsel numaralı taşınmazından Florya Projesi elde edilecek gelirlerin kulübümüzün finansal sürdürülebilirliğinin tesisi açısından bir. Öncelikle kulübümüzün iştiraki Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticari Yatırımlar A Ş'nin Bankalar Birliği Konsorsiyumuna olan mevcut borçlarının ve ayrıca kulübümüzün ve bağlı ortaklıklarının vadesi geçmiş borçlarının ödenmesi için kullanılması. Bankalar Birliği Konsorsiyumuna yapılması gereken ödemenin sermaye avansı veya borç ödemesi olarak Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticari Yatırımlar A Ş'ye aktarılması. iki. Kalan tutarların blokajda tutularak Sermaye Piyasası Kurulu'ndan lisanslı bir portföy yönetim şirketi nezdinde kurulacak fon hesabına aktarılması. üç. Fondaki ana paranın ancak genel kurul kararı ile kullanılması. dört. Fon hesabına aktarılan paranın elde edildiği döneme ilişkin kıstas getiriyi K Y D Borsa İstanbul bir yıl vadeli Devlet Tahvilleri Endeksi D I P S üç yüz altmış beş gün artış oranının ya da ilgili yılda Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından tespit edilmiş piyasa yapıcı bankaların temin ettiği, sağladığı en yüksek mevduat faizlerinin ortalamasının yüksek olanı, aşan tutardaki gelirinin amatör şubelerimizin ihtiyaçları doğrultusunda mevcut tesislerimizin bakım, onarım ve geliştirilmesi amacıyla ve altyapı faaliyetlerinde kullanılması. beş. Fondaki paranın yukarıda sayılan esaslar haricinde kullanılmaması, teminat gösterilmemesi veya rehin edilmemesi hususlarında yönetim kuruluna yetki verilmesi.
Kabul edenler, reddedenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Verilen önergeye göre A grubu üyelik giriş ödentisi altı bin Türk Lirası, C grubu üyelik giriş ödentisi on üç bin Türk Lirası, D grubu üyelik giriş ödentisi yirmi beş bin T L, E grubu üyelik giriş ödentisi yüz bin T L, yıllık ödenti iki bin T L. Kabul edenler, reddedenler kabul edilmiştir oy çokluğuyla.